Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Spider for Cash Group iki oynuyoruz. Evet, iki kişiyiz arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu sırada ben oyun oynarken zombi modunu oynayacağım. Ben oyun oynarken abone olup yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın lütfen. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Bize yorum ve like atırsanız bizi desteklemiş olursunuz. Şöyle. Şöyle pusal, şöyle diz çekelim. O vurulmaya başladılar bile. Bizi izlerseniz, like atıp beğenirseniz bize daha çok destek olmuş olursunuz. Lütfen like atıp beğenin. Şimdi çatışma gidiyor. Çat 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 çat. Arkadaşlar param yoktu, A K M'yi alamamıştım. Özür dilerim size öldüğümüz için. Özür dilerim. Yani çok vaktimiz var, oynayabiliriz. Oyna. iki bin liramız var. Şöyle bir A K kırk yedi alalım. Şöyle çok iyi. Şöyle inceleyelim. Evet, bu arada tekrar hatırlayayım. Takip, takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Takip edip ve beğenmeyi unutmayın. Evet, şurada şurada arkadaşlar görüyorsunuz. Kaçayım arkadaşlar, takım arkadaşlarım yanında değil. Şöyle. Bu ara tekrar hatırlayayım lütfen. Like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sizin de yorumlarınızı beklerim. Farklı oyunlarda oynamak için. Siz de yorum atın. Sizle de oynayalım. Geldi ve kazandık arkadaşlar. Şöyle sıkayım, bir daha bu silahı alacağım çünkü. Arkadaşlar şöyle arkadaşlarımı takip etmeye gerek yok. Ben ta şey derim. Arkadaşlar bu sırada videoyu lütfen beğenelim şu an. Hala beğenmeyenler var. Lütfen beğenelim. Lütfen beni üzmeyin, kırmayın. Neyse arkadaşlar, bir daha başlarız. Sıkıntı yok oyuna. Arkadaşlar ya da şu ana menüye bir girelim. Arkadaşlar benim hakkımda da konuşanlar var. Bizim köyde bir tane Ömer Şeker diye bir var. O çocuğa çok gıcık tutuyorum. Yani arkadaşlar biliyorsunuz da benim öyle bir şey yapmayacağımı. Çocuk çok şey bir çocuk, gıcık bir çocuk. Evet izleyin arkadaşlar şimdi. Aldım bin iki yüz lira, hop cepte. Arkadaşlar vuramıyorum. Arkadaşlar headshot alacağım da az kaldı canı.
Evet arkadaşlar, bak yeniden tekrar ediyorum. Like atın, abone olun ve beğenin. Like atmayı, abone olmayı, beğenin unutmayın. Yorumlarınızı eksik etmeyiniz, bize destek olunuz. Ben daha çocuğum, daha yeni başladım. Lütfen beni şurada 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 ölmemem gerek. Gördüm arkadaşlar. Aldım. Arkadaşlar şurada da var, şu camın dibinde. Arkadaşlar biz kazandık. Şu şöyle bir e, dört bin liralık şunu alalım. Şunların dürbünü iyi arkadaşlar. X X görüyorsunuz şimdi arkadaşlar. Nereye gitti lan o adam? Nereye kayboldu? Şurada var bir tane çakal. Arkadaşlar bir de yoruma da S F G ikinin şeyini yazın. Yazmayı unutmayalım. Aa arkadaşlar keskin nişancı kullanan var. Bakalım o kimmiş? Hangi beyefendi? Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İyi günler. Bay bay.